Hangi bilinmeyen rampayı seçmeliyim oynuyoruz. Gördüğünüz üzere birbirinden farklı 4 rampa var. Her rampanın farklı arabaları var. Farklı arabaları olduğu için farklı güçleri var. Helikoptere ilk ulaşan kazanacak. Videomuzu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Maceramıza siz de ortak olun.
Mama burada bir sürü araba var.
Anne bir sürü araba var. Burada da görüyorsunuz örümcek adamın arabaları var. Hadi çocuklar arabalara atlayın, yarışın.
Hangi arabayı seçsem ki?
Anne bir sürü araba var. Ben bu arabayı seçeceğim. Haydi bakalım yarış başlasın. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz.
Beni asla durduramayacaksın mama, ben kazanacağım.
Başarılar çocuklar, dikkatli olun. Anne vallahi dikkatli olamayız. Anne ben kazanıyorum.
Yo, senin kazanmana izin vermem mama.
Anne nereye gidiyorsun la?
Hubili ilk yere ulaşan kazanacak.
Anne galiba ilk yere ulaşan ben mi olacağım? Küçük zombi mi ben mi? Küçük zombi mi?
Tabii ki de ben.
Anne bu nasıl olur la, sen nasıl kazandın?
Ben kazandım mama, ben kazandım. 1-0.
1-0 mı? Anne iyi de iyi, tamam. Hadi bakalım çıkalım buradan. Hadi çocuklar arabanızı atlayın. Anne ben hangisini seçsem, şu beyazı seçeceğim.
Anne ben de bu sarıyı seçtim.
Haydi bakalım başla. Anne benim arabam çok hızlı.
Ya seninkisi çok yavaş.
Aa, ne yapıyorsun?
Yenemeyeceksin baba beni.
Sen öyle sen. Anne şu anda galiba önde giden benim ama yere ilk adımını atan kazanacak. Anne ne yapıyorsun lan? Galiba ben basacağım. Yaşasın be, ben bastım.
Olamaz, nasıl kazandın sen?
Kazandım oğlum işte anne, sana avans vermiştim.
Yo, basmamaz yok.
Kesin yoktur oğlum, durum berabere 1-1. Son arabalarınızı atlayın. Anne son arabalarımız. Anne sen motoru kapmışsın.
İyi de bu motor benim. Vın vın, çekil önümden.
Anne iyi tamam çekiliyorum, dikkat et. Arabamı atladım. Haydi bakalım son yarış.
Ben kazanacağım ama asla helikoptere ulaşma izin vermem.
Anne ne yapıyorsun la?
Vın, ön kaldırıyorum. Vın.
Anne arkadaşlar görüyorsunuz. Küçük zombi ön kaldırıyor. Taklatsana oğlum.
Anne taklayı nasıl atayım la?
Atarsın la atarsın, hadi bir tane.
Olmuyor ki.
Boş yer oğlum, boş yer olmasın. Anne ilk yere kim ulaştı?
Ben ulaştım tabii.
Ama bana sanki aynı anda ulaştık gibi geldi. Neyse durum 2-1 sen kazandın.
Durum 2-1, küçük zombi kazandı.
Yaşasın, örümcek adamın rampası benimdi.
Anne öyle sen oğlum. Ama ben senin rampasında ben kazanacağım.
Haydi çocuklar yarışın. Bakalım kim kazanacak.
Anne ben burada hangi arabayı seçsem ki la? Anne bu siyah vallahi güzel bir şeye benziyor. Anne binemedim la.
Hadi bakalım taş arabası sür.
Anne sürüyorum da bu ne la böyle gitmiyor la bu. Anne ne kadar külüstür bir şey Allah nunilla.
Oo, kandıyım.
Anne o ne la? Sen tır mı sürüyorsun, bana mı öyle geliyor?
Yine tır sürüyorum, ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Anne ne yaptın Allah? Küçük zombi şu anda uçuş moduna geçti ama ben kazandım. Durum 2-2.
Bu olamaz. <laughs> Benim arabam minibüs olduğu için çok yavaştı.
Yapacak bir şey yok oğlum. Durum 2-2. Haydi bakalım tekrar rampalara dönük.
Tebrik ederim çocuklar, durum 2-2.
Hile durum 2-2 ama bu beraberliği bozmak lazım.
Hadi çocuklar, yarışa kaldığınız yerden devam edin.
Anne pekala Bentin. Arkadaşlar siz de yoruma yazın. Beni tutuyorsanız bir yazın.
Beni tutuyorsanız iki yazın arkadaşlar. Helikopteri ben kazanacağım. Beni yazın beni.
Hayır arkadaşlar beni yazın. Haydi bakalım yoruma belirtin. Ana ben bu gri arabayı seçeceğim. Haydi bakalım oğlum yarış.
Seni yeneceğim ama göreceksin. Asla helikoptere ulaşmana izin vermeyeceğim.
Sen görürsün anne. Şu anda bir beraberlik söz konusu. Ama bozacağım.
Uy, sen benim gibi ön kaldırabiliyor musun la?
Yok la yok, kaldıramıyorum. Anne ben nasıl yapayım la onu? Anne ilk yere kim ulaşacak, ben mi sen mi, ben mi sen mi?
Tabii ki de ben ulaşacağım.
Anne aynı anda bastık.
Yo ben bastım.
Oğlum aynı anda bastık dedim la.
Ben bastım diyorum sana, 3-2 oldu.
Neyse arkadaşlar siz yoruma yazın. Aynı anda mı bastık yoksa küçük zombi mi bastı?
Hadi şimdi son arabalarınızı atlayın.
Acaba hangisini seçsem ki?
Anne ben şu öndekini seçeceğim, o benim la. Anne küçük zombinin kazanmasına izin vermemem lazım. Haydi görüşürüz.
Anne benim arabam bozuk.
Ne bozuldu anne, beni kandırmaya çalıştın.
<laughs> Kandırmadım ki.
Sen görürsün oğlum şimdi. Bu kandırmanın bedelini ödeyeceksin. Anne benim araba gitmiyor la.
Anne ne değişik bir arabaymış da bu, keşke bunu hiç seçmeseydim.
Ne haber oğlum, seni geçtim.
Aa, nasıl olur bu?
Geçtim oğlum. <laughs> Yere ilk ben bastım.
Hayır hayır, yine beraber olduk.
Evet oğlum, durum 3-3 oldu. Haydi bakalım şimdi sıradaki rampaya geçiyoruz.
Durum 3-3 bitti, tebrik ederim.
Ama ben bu beraberliği bozmasını bilirim.
Hadi bakalım, bozabiliyorsan boz oğlum.
Hoş geldiniz çocuklar benim rampama. Haydi zombi baba seni tutuyorum, sen kazan.
Oo, ne oluyor orada, taraf tutma yok, anladın mı?
İyi la iyi, tamam, taraf tutmak yok. Hadi arabalarınızı atlayın.
Oğlum sen de iş bozanlık yapıyorsun lan. Ya ben de bu arabaya atladım. Haydi bakalım bas.
Anne sen asla Bugatti yenemezsin.
Göreceğiz bakalım anne. Benim arabam daha güçlü bir kere.
Ya benimkisi daha güçlü, baksana uçabiliyor mu?
Hani arkadaşlar görüyor musunuz? Küçük zombi demin uçtu. Hani hala uçuyor, ben de uçuyorum.
Aslında uçmuyorum ama süzülüyorum sadece.
Hani iyi bakalım kim kazanacak?
Ben kazandım.
Hani gördüğünüz üzere arkadaşlar durum 4-3 oldu. Nasıl kazandın?
Meslek sırrı koçum.
Demek meslek sırrı ha. Görürüz birazdan.
Zombi baba nasıl kaybettin, durumu 4-3 yaptın.
Anne bağırma siren kafa, zaten aramızda bir skor var.
Sen görürsün mama, sen kazanamayacaksın.
Görüşeceğiz oğlum. Anne ben de bu motora atladım.
Uy, neydi bakalım bas gaza.
Anne basıyorum. Anne ne oluyor lan, ön kaldırıyorum. Tu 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 tu.
Ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey yapmıyorum la. Anne görüyorsunuz arkadaşlar şu anda ön kaldıra kaldıra gidiyorum.
İstediğin kadar ön kaldırma ama durduramayacaksın beni. Oo, ben basacağım, ben bastım.
Anne durum 5-3 oldu. Sen nasıl yaptın bunu?
Neyi nasıl yaptım, ben kazandım koçum. Senin için yolun sonuna geliyoruz yavaştan.
Anne demek öyle ha. Aradaki fark iyice açılmaya başladı. Kesin kazanmalıyım.
Ay sen kazanamayacaksın. Helikopter sahibi ben olacağım.
Demek öyle ha, görüşeceğiz. Anne ben bu sarı arabayı seçtim. Bas bakalım.
Görürsün sen.
Anne küçük zombi kazanırsa durum iyice açılacak. Beraberliği yakalamak zorundayım.
Durum 5-3 baba, nasıl yakalayacaksın?
Sen görürsün şimdi.
Aa, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum mu var oğlum, görmüyor musun? Kazanmaya çalışıyorum. Anne kim kazanacak?
Ben kazandım, 6-3 6-3.
Bu nasıl olur, sen nasıl kazandın gene?
Mama ben proyum, sen unuttun mu? Sen noobsun noob.
Noob mu dedin sen bana? Bu olamaz. Acil bir şeyler yapmam gerekiyor. Arkadaşlar lütfen bana taktik verin, kazanmamız lazım.
Durum 6-3 olarak bitti. Sana güvenmiştim zombi baba. Ne halin varsa gör.
Kalbimi kırıyorsun siren kafa. Ben oysa ki kazanmak için her şeyi vermiştim. Hani son rampaya geldik.
Merhaba çocuklar. Helikopteri kim kazanacak?
Ben kazanacağım tabii ki de.
O zaman yarış.
Sen daha çok beklesin oğlum. Anne hangi arabayı seçsem ki? Ben bunu seçtim.
Hile yaparsanız...
Anne hilesinden bahsediyorsun, hile mile yok. Haydi bakalım bas.
Anne benim arabam gitmiyor ki.
Nasıl gitmiyor la? Anne asıl benimki gitmiyor. O ne la öyle, benimki süzülmeye başladı gene.
Hayır bu olamaz, kazanamayacaksın.
Kazanacağım oğlum. Durumu 6-4 yapmam lazım. Aha arkadaşlar görüyorsunuz. Yere ilk ben mi basıyorum?
Hayır basma.
Bastım bile. Durum 6-4 oldu.
Sen var ya sen bittin.
Aynen bittim mi? <laughs> Görelim bakalım ne zaman bitecekmişim.
Tebrik ederim zombi baba. Durumu 6-4'e çıkardın.
Asla kazanamayacaksın baba.
Göreceğiz bakalım. Anne ben bu arabayı bineceğim. Anne bu ne böyle çocuk arabası gibi.
Kazanmana asla izin vermem.
Ay çekil kenara. Anne yol ver bana. Helikopter benim olmalı.
Ya helikopter benim olacak benim.
Buna asla izin vermem oğlum anne. İlk yere benim basmam gerekiyor.
Anne benim arabam gitmiyor, ne oluyor?
Anne ben mi kazanıyorum?
Kazanamazsın.
Ben kazandım oğlum. Durum 6-5.
Sen hile yaptın hileci.
Ne hilesi oğlum ana, hakkımla kazandım.
Sen görürsün helikopter benim olacak.
Anne ise şimdi ne olacak? Başka yarışacak araba kalmadı.
Küçük zombi kazandı 6-5.
Yaşasın be, ben kazandım. Ne oldu ha, ne oldu?
Anne ama haksızlık, bu yarışacak araba kalmadı.
Yapacak bir şey yok. Küçük zombi, helikopter senindir.
Hadi ben uçuşa gideceğim. Görüşürüz baba.
Anne dursana beni de al. Dur ben de bineyim şuraya, haydi sür.
Hadi bakalım uçuyoruz. Vuhu.
Anne senin helikopter ehliyetin var mı la?
Yok ki, kasaptan aldım.
Oğlum ne yapıyorsun? Aa, kaza yaptık ha.
Anne ne oluyor da bu helikopter toprağın içine girdi. Yardım edin bana, imdat.
Oğlum giysin la. Manyak mısın sen?
Özür dilerim baba. <laughs> İstemeyerek oldu.
Neyse ki ölmedik. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda hangi bilinmeyen rampayı seçmeliyim oynadık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.